Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın muhabbet kuşu rahatsız olduğunu dile getirdi. Bana kuşu gönderdiler. Sıkıntısının ne olduğunu, işte tedavi edebilirsen yardımcı olmamı istediler. Evet. Kuş burada. Kuşu görür görmez neden rahatsızlandığını anladım. Rahatsızlığının sebebi şu. Kuşumuz bu arada dişi bir muhabbet kuşu. Şöyle yakınlaştıralım. Herkes görsün. Dişi. Evet. Güzel bir dişi. Sebebi şu arkadaşlar. Bakın. Hemen kanat altlarında beyaz beyaz pamuksu tüyler var. Şurada böyle görünüyor zaten. O pamuksu tüyleri dökememiş bu hayvan. Çünkü havalar ısındığı için bu pamuksu tüyleri dökmesi lazım. Bu hayvan bu tüyü dökememiş. Dökemediği için de vücut sıcaklığı yüksek yüksek olduğu için bu vücut sıcaklığını düşürebilmek için sürekli su içiyor. Sürekli su içtiği için de dışkıları böyle sulu oluyor. Bunun sahibi de bunu gördüğü zaman bu sulu dışkıyı bu kuş hasta diyor. Aslında bu kuş hasta değil. Buna bir çözüm var mı? Tabii ki var. Biz bu kuşu bir 5-6 gün gözlemleyeceğiz. O pamuksu tüylerini yolacağız. Yemini değiştirmesini tavsiye edeceğim ben kendisine. Yemini de beğenmedim. Şimdi tek başıma olduğum için de yemini de gösteremiyorum. İçini açıp. Telefonumu durdurmam lazım. O yüzden bu kuşun sıkıntısı çok büyük değil bana göre. Hallolmayacak bir şey değil. Dişi bir muhabbet kuşu. Sulu dışkı yaptığı için sahibi biraz ürkmüş. İşte kuşunun hastalandığını düşünmüş. Bayan bir arkadaşımızın kuşu. Evet. Gelişmeleri videoya çekeceğim. Sizlerle de paylaşacağım. Tedavi etmeye başlayacağız biz bunu. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, rahatsız olan muhabbet kuşumuzun alt pisliğini yaptığı yerin dışkılarını kontrol etmek için, gelişmesini görebilmek için, hastalığının düzelip düzelmediğini görebilmek için altını temizledim. Yeni bir beyaz bir yaprak kağıt koydum. Buradan takip edeceğiz dışkılardan düzelme var mı yok mu? Muhabbet kuşunun düzelip düzelmediğini en çok gösteren bize dışkının düzelmesi olacak. Oradan da rahat takip edebilmek için altını değiştirdik.
Evet arkadaşlar, sahibinin rahatsız olan kuşumuzun sahibinin verdiği yemleri dökeceğim. Kendi muhabbet kuşlarıma verdiğim yemi dolduracağım içine. İki yem arasında çok fark var. Bunda ince yem yok. Kahverengi yuvarlak yemler var. Aspir var. Yani muhabbet kuşuna pek tavsiye etmediğim bir yem karışımı. O yüzden kendi muhabbet kuşlarıma verdiğim yemi vereceğim rahatsız olan kuşumuza. Birazdan kendi yemimi de içine doldurduktan sonra göreceksiniz. İkisi arasında çok büyük fark var. Evet, benim kendi kuşlarıma vermiş olduğum yemi içine doldurdum, getirdim arkadaşlar. Bakın bende ince yem biraz daha fazla. Rapiska dediğimiz bir yem de var. Bir de beyaz olanlar var. Ötekinde biraz daha değişikti zaten burada. Yani ben şu kırmızı koyu olanlar çok sert oluyor. Ben yemini değiştirmek istedim, değiştirdim. Takip edeceğiz. Şimdi bu hayvanımızın kenarındaki o pamuksu tüyleri de yolacağım. Bakalım gelişmeleri göreceğiz. Evet, muhabbet kuşunu elime aldım. Bak, göstermek istiyorum. Bu tüyleri dökmesi gerekir bu hayvan. Bak zaten dokunduğum gibi salıyor kendini. Evet. Görüyor musun? Bak, pamuk tüy. Evet. Bu tüyleri dökmesi lazım bu hayvanın. Dökemediği için de vücudunda ateş yapıyor. Biz bunları böyle yolacağız. Yolma sebebimiz vücudunun ateşini düşürmek. Ateş yapmış çünkü. Tamam tamam. Tamam, bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol kızım. Yağ da bağlamış biraz. Burada yağ tabakası var. Şişkin bir tabaka. Evet. Bu kuşun acilen kilo vermesi lazım. Bayağı bir şişmiş. Verdiğimiz yemler bunu kilo yaptırmış. Evet. Evet. Bu tüyleri yoluyoruz rahatlatması için. Görüyorsun. Birazdan. Tamam tamam. Evet. Evet. Tamam. Şşş, tamam. Şşş. Tamam, sakin ol. Bak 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 nasıl tüyler çıkıyor, görüyor musun? Kamera da çekemiyor ki. Acayip acayip uzamışlar. Tamam tamam.
Oo, ellerim donmuş. Evet. Ne kadar çok pamuk tüyü çıkartmışsın sen öyle. Evet. Bu pamuk tüyüdür. Bunu dökmesi lazım bu hayvanın. Yani kuşumuzun bunları dökmesi lazım ki bu pamuk tüyü bunun vücudundaki ateşi yükseltiyor. Bu da kendini işte ateşini düşürmek için, kendini rahatlatmak için bol su çekiyor. Bol su çekince de dışkısı sulu yapınca sahipleri kim görse kuşlarım hasta oldu zannediyorlar. Evet, burada. Tüyleri yolmamız lazım. Zaten direkt göze geliyor yani. Mutlaka sen de fark etmişsindir. Yani sahibi Handan için söylüyorum. Neredeyse kalmadı. Çok az kaldı. Onları da aldık mı? Tamam. Senin için yapıyoruz. Kerata. Evet, bu dişi bir kuş. Kerata diyoruz ama. Zaten inanın dokunduğun gibi salıyor. Yani değdiğin gibi o pamuk tüyler geliyor kendisinden. Hatta ve hatta bakın, kendisini rahatlatmak için kendi tüylerini bilene ısırıp yolmuş. Bu kuş kendisi yapmış bunu. Bakın. Bakın kendi kanadının üstünü kendisi bilene ısırmış. Hemen hemen şurada yolmuş bayağı bir. Hatta yolarken kanatmış bilene kendini. Az bir şey böyle. Bu kanadında da aynısını yapmış. Çünkü vücut sıcaklığı arttığı için hayvan kendini rahatlatmak için tüylerini yolmaya çalışmış ama asıl yolması gereken tüyü yolamamış. Pamuk tüylerini dökseymişsin, rahatlayacakmışsın. Ne kadar çok varmış, dökememişsin ha. Seni seni. Pamuk tüylerin hep duruyor. Tamam tamam. Şşş, tamam. Hayır tamam. Biraz da yağ bağlamışsın. Yağlanmışsın. Kilo yapmış. Diyet yeme geçmen lazım. Hemen acilen.
Çok az kaldı. Evet, neredeyse bitti operasyonumuz. Artık gelmiyor da. Şurada biraz var. Tamam. Hadi geç bakalım. Geç. Çoğunluğunu çıkarttık. Bakın. Pamuk tüy. Kamerada. Arka kameraya geçsem daha net gözükecek de. Evet, tüyleri yoldum. Bu tüyleri göstermek istiyorum sana. Pamuk tüy dediklerimiz bu. Evet, görünüyor mu bilmiyorum ama. Kalın tüylerse burada. Uzun yeşil yeşil. Bunları yolduk. Bakalım. Gelişmeleri göreceğiz. Rahatlayacak mı? Evet arkadaşlar, rahatsız olan muhabbet kuşumuzun üzerindeki pamuk tüyleri yolduk. Bunlar ateş yapmasına sebepti. Hayvanımızı rahatlatmak için kuşumuzu bu tüyleri yolmak zorundaydık. Dökemiyordu çünkü. Bu da ister istemez onun ateşini yükseltiyordu. Bu da su içmesine sebepti. Bunları yolduk. Bakın bunlar pamuk su tüyü. Bunlar ise kalın tüy. Yolduk. Gelişmeleri göreceğiz. Şimdi böyle kendini sağa sola sürtüyor. Etrafından sarkan o beyaz beyaz tüyler kalmadı. Birçoğunu yoldum. Altına da pisliğini takip edebilmek için beyaz kağıdı koydum. Yemini değiştirdim. Şimdi gözlem altında tutacağız. Gelişmeleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba. Kuşumu bir hafta önce Tuncay Bey'e emanet etmiştim. Tüylerini dökemiyordu, hastaydı. Ateşi çıkıyordu sürekli. Tuncay abinin verdiği ilaçla kuşum düzeldi. Tüylerini döktü. Eski neşesi yerine geldi. Çok teşekkür ediyorum.